Selamun Aleyküm. Ben Güngören İmam Hatip Ortaokulu sekiz D sınıfı öğrencilerinden Ahmet Esat İşgör. Şimdi sizlere namaz projesinin ikinci çalışmasını tanıtacağım. Okulumuzdaki mescidin yönünü gösteren kartların zemininde, camlarında ve duvarlarında sonsuz mutluluğa giden yol, cennete giden yol, haydi kurtuluşa isimli ok işaretleri bulunmaktadır. Herhangi bir sınıftan çıkıp bu ok işaretlerini takip ettiğimizde bizi mescide yönlendirecek şekilde her kata kondu. Örnek olarak herhangi bir sınıftan çıkıp okları takip ederek mescide gidelim.
Mescidin kapısında bizi emojiler karşılıyor. Oklar bizi içeriye davet ediyor. Okları takip ederek sizi cennete kavuşturacak mescide ulaştınız. Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Cennete giden yol mescitten geçer. Haydi namaza, haydi kurtuluşa. Bu mescide girenler için. Bu da mescitten çıkanlar için. Allah namazınızı kabul eylesin, hayat boyu daim eylesin. Amin.
Okulumuzda yoganın namaz projesi hakkında size aydınlatıcı bilgiler verdik. Haydi namaza, haydi kurtuluşa.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa.
Okulumuz adına.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa.
Okulumuz adına.
Haydi namaza, haydi kurtuluşa.